19. yüzyıl insanlık tarihinin en büyük buluşlarına sahne oldu. Sanayi devriminin yankıları tüm dünyayı sararken geceyi aydınlatan bir hayal gerçek olmak üzereydi. Elektriğin günlük hayatımıza girmesi, iki büyük dehanın Thomas Edison ve Nikola Tesla'nın arasındaki destansı bir mücadeleyi başlattı. Peki, bu rekabetin ardında ne yatıyordu? Edison ve Tesla'nın birbirinden tamamen farklı vizyonları, ampulün ve elektriğin geleceğini nasıl şekillendirdi? Thomas Edison, kararlılığı ve ticari zekasıyla tanınıyordu. 1879 yılında Edison, ilk pratik ampulü icat ettiğini duyurdu. Ancak bu, bir günde gerçekleşen bir başarı değildi. Edison ve ekibi binlerce deneme yaparak karbon filamenti bir ampul geliştirdi. Bu ampul uzun ömürlü ve ticari olarak uygulanabilir bir üründü. Edison'un hedefi sadece bir ampul yaratmak değildi. Aynı zamanda bir elektrik dağıtım sistemi tasarlamaktı. Bu sistem her eve elektriği taşıyacaktı. Tam bu sırada Nikola Tesla sahneye çıktı. Sırp kökenli bir mucit olan Tesla, alternatif akım sisteminin geleceğin enerjisi olduğuna inanıyordu. Oysa Edison doğru akım sistemine yatırım yapıyordu. Tesla'nın görüşüne göre alternatif akım daha az enerji kaybıyla çok daha uzun mesafeler taşınabilirdi. Ancak Edison alternatif akım sistemini tehlikeli ve uygulanamaz buluyordu. İki bilim insanı arasındaki bu fikir ayrılığı tarihe akım savaşları olarak geçti. Edison doğru akım sistemini savunmak için agresif bir kampanya başlattı. Alternatif akımı karalamak amacıyla alternatif akımın tehlikelerini göstermek için hayvanlara elektrik verildiği deneyler yapıldı. Bu sırada Tesla, George Westinghouse ile işbirliği yaparak alternatif akım teknolojisini tanıttı. Edison'un tüm çabalarına rağmen Tesla'nın sistemi daha üstün olduğu kanıtlandı. 1893'te Chicago Dünya Fuarı'nın aydınlatılması için alternatif akım sistemi kullanıldı. Bu zafer Tesla ve Westinghouse'u bir adım öne çıkardı. Tesla'nın alternatif akım sistemi galip gelmiş olsa da bu rekabet iki bilim insanının da hayatını derinden etkiledi. Edison iş dünyasında başarılı olmaya devam ederken Tesla bilim dünyasında bir efsane haline geldi. Ancak ticari anlamda yeterince destek bulamadı. Bu rekabetin sonunda kazanan yalnızca bir taraf değildi. İnsanlık elektriğin yaygınlaşmasıyla karanlık geceleri aydınlatmayı başardı.
Thomas Edison ve Nikola Tesla sadece iki bilim insanı değildi. Onlar geleceğe şekil veren vizyonerlerdi. Bu rekabet bize yeniliklerin ve bilimsel düşüncenin ne kadar değerli olduğunu hatırlatıyor. Bugün kullandığımız ampuller ve elektrikli cihazlar bu iki dehanın mirasıdır. Peki siz Edison'un kararlılığını mı yoksa Tesla'nın hayal gücünü mü daha etkileyici buluyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın.